Sen hiçbir şeye inanma öyle. Ben Ankara'ya şikayet telgrafını çekmişim.
Faruk abi dur. Fehmi ablam evdedir.
Allah onu alsın inşallah. Ulan ben seni bu hizmetçilik hayatından kurtaracağım. Nerede? Nerede yaz kızım? Evet Fehime nedir?
Verdiğim emeklere yazıklar olsun sana Faruk Efendi. Bunca yıllık karınım utanmıyorsun beni aldatmaya.
Bunca yıl hangi Allah'ın kulu dayanır senin o baygın gözlerinden Fehime?
Sen benim gözlüğümle dalga geçiyorsun. Kör değilim ben Faruk Efendi, kör değilim. Topi topi 12 numara bunlar. Her şeyi görüyorum ben, her şeyi. Ama anam bana demişti. Aşk evliliği yap demişti fakat babam dinlemedi işte.
Aşk nedir ulan? Ulan ben kullanmıyorum dudak tiryakisiyim.
Nevide gülme Nevide.
Yok Fehmi abla tövbe.
Ulan aşkla evliliğin ne alakası var Fehime? Delirtme beni. Ne de biliyorsun? Benim dedem bunun dedesinin öküzünü vurmuş. Sonra hani aralarında öyle kavga olmasın, husumet olmasın diye de kusura bakmayalım diye bunu bana vermişler ha. Hele bak özürleri kabahatlerinden büyük ulan.
Gülme kahpe gülme.
Allah'tan çocuğu olmuyor. Yoksa öküz altında valla buzağı arayacak. Vallahi ben kelimelere raks ettiriyorum ya.
Oh Xate'yi başkan yaptılar. Sana da babayı verdiler Faruk Efendi. Sen daha öt burada.
Ulan kahpenin kızı. Ben başkan olsam sen de başkanın karısı olacaksın. Daha ne istiyorsun?
Sen başkan olunca ben niye başkasının karısı oluyorum Faruk Efendi? Hemen gidecektin başka karıya başkan olunca. Oh şükür ya Rabbime seni yapmamışlar.
Ulan başkanın demişim, başkasının nereden çıkmış hey?
De haydi buyurun. Hem başkan olunca git başka karıya hem bana sağır de. Sağır değilim ben Faruk Efendi, sağır değilim. Yanımdan karınca yürüse fark ederim.
Oh, ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Ulan ne bir de şey.
Lan dur dur. Daha bir şey yapmadık.
Ulan lanet gelsin hayvan oğlu hayvan.
Azıcık nükteden olun oğlum. Kelime oyunu yapıyoruz burada. Kıymetini sonra anlayacaksınız bu şakaların.
قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا يطعمون.
Vallahi dağ gibi adamdı ya.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Öyleydi rahmetli.
Allah mekanını cennet eylesin, nur içinde yatsın.
Amin, amin.
Hem ilçemizi hem hepimizi öksüz bırakıp gitti. Şimdi kim onun gibi belediye reisliği yapabilir?
Ha vallahi kim yapabilir?
Onu diyorum ya, kim yapabilir? He?
Nah sana yaptırırız Faruk.
Ayıptır Şems abi, ayıptır ya. Koca encümen azasısın, cenazedeyiz. Babadan oğula geçireceksiniz belediyeyi. Krallık mıdır bu ya? Ya seçim tertip edeceksiniz ya da encümenden birini yapacaksınız. Mecbur, kanun diyor.
Encümende kimse rahmetlinin hatırasına hürmetsizlik etmez Faruk.
Helal olsun. Etmeyin zaten. O zaman tek çare var.
Seçimde kim namzet olacak he? Bak benim bir hakimiyetim var. Bir al benim var. Ya hele bana bir bak. Bir de bunlara bak. Bu nedir ya? Budur belediyeler. Tiplere bak. Ay be ula bir sus. Tamam tamam ya.
بسم الله الرحمن
Ne yapıyor bu manyaklar öyle? Vallahi her gün farklı istikamete kazıyorlar ha. Vallahi o borular dönüp dolaşıp yine kendilerine girecek. Sağ ol gözüm, yatsıdan sonra ben dikkat ediyorum. Oy Mahmut oy. Beni çok yalnız bırakmışlar ya. Ben Ankara'ya telgraf çekmişim. Kimse bana iştirak etmemiş ha.
Diyeydin bana, ben ederdim ya.
Sağ ol benim gözüm, sağ ol. Can. Valla ben bazen o kadar böyle yalnızlığıma gömülüyorum ki. Böyle kabuğuma çekiliyorum. Yalnızlığıma kapılıyorum. İşte o zaman bu bağ bana arkadaş oluyor. Ne yapayım? Sen kızlar bulundu inşallah.
Yok. Nerede ya? Hala yokturlar ha.
Benim amcaoğlunun kızı da kaçmış.
E valla benim dayımın kızını da ya kaçırmışlar ya kendi kaçmış veyahut da kaçırılmış. Fakat kaçmış süsü vermiş şerefsizler.
Tayindiri.
He.
Bak görüyorsun. Herkes suç işliyor. Ha? Herkes suç işliyor. Bir de bana diyorlar suç işliyorsun, kanunsuz adamsın. Ulan senin suç dediğin iktisattır, iktisat. Ya kardeşim bak, ya farz-ı mahal diyelim ben suç işlemem. Ha? Olmaz ya. Ha, diyelim oldu. Suç işle. Sen de işlemedin. O da işlemedi. Ya kimse suç işlemedi. E o zaman ne oldu? Polise gerek yok. Ya jandarmaya gerek yok. Öyle mi? Avukata gerek yok, yargıca, savcıya, mahkeme. Ya hükümete gerek yok. Hükümete ne diyorsun? He? Suç bir milletin en büyük iktisat kaynağıdır. Senin suç, böyle devamlı suç oluşturman gerekir ki millet aş götürsün emre. Öyle değil mi? Siz yine bana dua edin valla.
O zaman benim kızları kim kaçırdıysa vallahi aferin onlara. Gidip mükafat vereyim, alınlarından öpeyim Faruk. Ya de haydi ya Faruk ya.
Ben onu mu demişim ya? Ha? Ya valla beni bir tek sen anlıyorsun, sen de yanlış anlıyorsun Mahmut'u.
Faruk yetiş Faruk! Allah'ını seversen kurtar bizi bu Xate'den Faruk!
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ulan ne oluyor lan?
Faruk yetiş Faruk! Allah'ını seversen kurtar bizi bu Xate'den Faruk!
İnsana hususi hayatında rahat yok yemin ediyorum.
Ne var ulan, ne oluyor?
Faruk, kurban olayım yardım et bize. Bu Xate Hanım bizi mahvetti.
Ben size küsüm ulan. Beni çok yalnız bıraktınız siz ya. Sizin yüzünüzden kabuğuma çekilmişim. Beni benimle bırakın ya. Ne var ne? Fehmi'dir. Çok kilo vermiş. Evet nedir ya?
Ne yapacağız biz bu Xate Hanım'la?
Oh, vallahi siz benim yine bu yumuşak kalbime dua edin ha. Vicdanım sızlıyor sizin için yemin ediyorum. Gidin şikayet edin kardeşim. Ben sizin yerinizde olsam gidip Ankara'ya şikayet ederim. Telgraf çekin. Ne diyor başvekil? Yeter söz milletindir diyor. Gidin tek tek, ikişer ikişer ama topluca şikayet edin. Telgraf çekin ya. Ben zaten baştan çekmişim. Siz de çekin ki dikkatlerini celbetsin. Değil. Deyin ki belediye reisimiz okuma yazma bilmiyor, işten anlamıyor, siyaset hak getire ağzımıza sıçmış değil. Münasip bir dille deyin.
Eyvallah. Gidip çekelim telgrafı. De hadi yürü.
Büyük Millet Meclisi Ankara. Çok basit adres. Hanidirler? Ha, aha. Ha işte sizin borunuz oraya kadar oğlum. Ondan sonra benim borum öter. Ne yapıyorsun la orada? Zip zip mi? Şahmuz amca nasılsın? Bu iki parmak, baş parmak içeride he?
Ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Evet, Allah kabul etsin. Amin. Bunca vilayet, ilçe, belde teftiş ettim. Böylesini görmedim. Azim, çalışkanlık, hakimiyet, asalet, her ne ararsanız hepsi Xate Hanım'da var. Belediye reisiniz sizler için bir gurur ve umut vesilesi olmalıdır. Çok teşekkür ederim.
Allah senden razı gelsin öğretmen bey.
Bu sizin azminiz başkan hanım.
Estağfurullah.
Yok yok öyle.
Artık süngüleri düşmüştür başkan hanım. Vallahi bu iş bitmiştir.
Daha hiçbir şey bitmedi İkram.